Bir teknik direktör en fazla kaç maça çıkabilir? İşte Süper Lig'de en çok maça çıkan teknik direktörler. Bakalım kaç tanesini tahmin edeceksiniz? beşinci sırada tahmin edebileceğiniz gibi Yılmaz Vural yer alıyor. Neredeyse aklınıza gelebilecek bütün Anadolu takımlarını çalıştıran Yılmaz Vural yirmi yedi yıllık teknik direktörlük kariyerinde beş yüz otuz dört Süper Lig maçına çıktı. dördüncü sıradaki Aykut Kocaman altı farklı takımda beş yüz kırk iki maça çıktı. Burada da kırk iki Konya'ya bir gönderme gibi enteresan olmuş. Sezon sonu Konya'ya gider mi göreceğiz. Üçüncü Anadolu'yu gezen hocalarımızdan Hikmet Karaman on dört farklı takımda beş yüz kırk üç maça çıkmış. Hala aktif olarak teknik direktörü olduğu için biz videoyu yayınladığımızda bu sayı artmış olabilir ama ikinciyi geçmesi çok zor çünkü Şenol Güneş var. yirmi üç yıllık teknik direktöründe altı yüz dört maça çıkmış Şenol Güneş. En çok da Beşiktaş ve Trabzonspor dönemleriyle öne çıkıyor. İlk sırayı ise iki eski Beşiktaşlı takım arkadaşı paylaşıyor. Samet Aybaba ve Rıza Çalımbay teknik direktör olarak Süper Lig'de tam altı yüz yirmi yedi maça çıkmış. Aybaba on altı, Çalımbay on üç takım çalıştırırken Rıza Hoca'yı son işinden kovan kişinin de Samet Aybaba olması oldukça enteresan bence. Acaba rekoru geçilmesini istemiş olabilir mi?